Unutmayalım ki temiz bir hava solumak, sağlıklı bir çevrede yaşamak hepimizin temel hakkıdır.
Antakya Çevre Koruma Derneği Başkanı Selda Asker henüz kış mevsimi kendini tam hissettirmeden bu senede insanların boğulmaya başladığını dile getirdi.
Hava kirliliği sağlığımızı da olumsuz etkilemektedir. Astım, bronşit gibi solunum yolu süreyen hastalarda, kalp ve yüksek tansiyon hastalarında krizlere ve hastalığın ilerlemesine sebep olmaktadır.
Asker haber ekibimize yaptığı açıklamasında Antakya'nın kaderi herhalde bu kışta değişmeyecek. Antakya dumandan geçilmiyor. Özellikle akşam saatlerinde hava kirliliğinden nefes alamaz hale geldik. Her sene kış başlamadan hava kirliliğinin önlenmesi gündeme gelir. Şehre gelen kömürler denetlenmeli, yakıcılara gerekli eğitimler verilmeli, baca ve filtre kontrolü yapılmalı diye konuşulur. Ama görüyoruz ki bu senede şehrimizin kaderi değişmedi ve bütün bunlara rağmen dağıtılan kalitesiz kömürler şimdiden havadaki etkisini göstermeye başladı şeklinde konuştu.
Ama görüyoruz ki bu senede şehrimizin kaderi değişmedi. Bütün bunlara rağmen dağıtılan kalitesiz kömürler şimdiden havadaki etkisini göstermeye başladı.
Antakya Çevre Koruma Derneği olarak geçen sene sorduğumuz ve yanıt alamadığımız sorularımızı bir kez daha çevre il müdürlerimize sormak istiyoruz diyen Antakya Çevre Koruma Derneği Başkanı Selda Asker, şehre gelen kömürlerin kalitesiyle ilgili numuneler alınmış mıdır? Hangi sıklıkta ve normlarda alınmıştır? Hava kirliliğinin insan sağlığına etkisini azaltmak için İl Sağlık Müdürlüğümüz neler yapmayı planlamaktadır ifadelerini kullandı.
Birey olarak bizlerin de üzerimize düşen görevleri var tabii ki bu konuda. Önemli olan kaloriferlerin bu işin eğitimini almış kişilerce yakılmasıdır. Kömür yakılırken sobalarımızı üstten tutuşturmamız gerekmektedir. Bacalarımızın temizliğini sıklıkla yapmak zorundayız.
Asker açıklamasının devamında bölgemizde kurulması planlanan 17 termik santral gündemde. Hava kirliliğiyle kömürle bu kadar mücadele ettiğimiz bu süreçte termik santraller kurulduktan sonra biz nasıl nefes alacağız? Bütün bunların değerlendirilmesi ve bunlarla ilgili çalışmalar yapılmasını bekliyoruz diye konuştu.
Hava kirliliğiyle, kömürle bu kadar mücadele ettiğimiz bu süreçte bu termik santraller kurulduktan sonra biz nasıl nefes alacağız?